Bozyaka'da iki salon var. Hoca Efendi'nin kaldığı ünite ortada. Onun öbür tarafı bakalit kaplı bir çatı. Ama sıcak, yanıyor tabii. Bir de o ısınıyor düşünün güneşte. Ee, biz de namaz kılıyoruz Hoca Efendi'nin arkasında. Bir deprem oldu. Allah Allah, nasıl sallanıyor. Namazı bozmadık. Fakat o an aklıma gelen şey başkalarının da gelmişti. Yani belki yirmi kişi falan vardıysak, ya şu anda bir vefat etsek, ölsek ne güzel yani. Böyle bir ortamda Hoca Efendi'nin arkasında teravih kılarken gibi böyle güzel hatıralarımız oldu. Bazı Allah rahmet eylesin vefat etti Osman Kara diye Denizli eski Karşı, Karşıyaka müftüsü, Hoca Efendi'nin kadim dostlarından birisiydi. Felç olmuştu daha sonra. Onu bazen Hoca Efendi'nin oraya götürürdük. Hoca Efendi işte misafirlerle orada olanlarla sohbet ederken onun girdiğini görünce ki felçli bir adam altı kata yakın merdivenler yüksektir. Orayı yaya çıkardı. Asansör yoktu, nefes nefese. Onu ayakta istikbal eder. Hocam hoş geldin, nasılsın, işte ne var ne yok filan. İşte hocam arkadaşlar bir yerden getiriyor beni. Arkadaşlar orada bir tarikat kurmuşlar hocam. Hayırdır, ne tarikatı Osman hocam? Karpuzi tarikatı kurmuşlar. Yaz günü ya işte bakkalın önünde karpuz yığılı, orada oturuyorsunuz sahura kadar işte muhabbet, bazen karpuz kesip yiyorsunuz filan. Ona şahit olmuştu. Hayrola dedi Osman Hoca, bu mevsimlik bir tarik, tarikat mı dedi, yani üzümisi de çıkar sonra bunun filan dedi. Böyle güzel e, hatıralarımız vardı. Hoca Efendi hatimle, yani bir hatimle namaz, teravihi sadece bir hatimle kılıyordu. Ee, insanlar da ayrı yerde e, misafirler kılıyordu. Fakat ben yani iki bin on yediye kadar yirmi bir defa gittim geldim Hoca Efendi'nin yanına, sık gidip geliyordum ve değişik mevsimlerde bazı şeyler şahit oluyordum. Hoca Efendi bir hatimle kıldırdığı teravih namazında daha sonra benim öğrendiğim sadece teravihte üç hatimle kılmaya başlamış. Şimdi şekeri bazen seksen, bazen dört yüz beş yüz olan bir sürü hastalığı ve ona göre ilaç kullanan bir insan ve yaşı işte gelmiş yetmiş, yetmiş beş, seksen yani oralara, o zaman için söylüyorum.
Buna rağmen nasıl bir kulluk, nasıl bir Allah'a kurbiyet, üç hatimle sadece teravih kılma. Gece yattık, sahurda Hoca Efendi ile e, sofraya oturduk. Sahur sofrası. Bir de şunu söyleyeyim. E, oradaki sürekli kalan arkadaşlar Hoca Efendi ile aynı sofraya oturmaktan kaçarlar. Şimdi büyük büyük hocamız onlar da. Niye? Ya Hoca Efendi'nin yanında yiyemez adam, aç kalıyor yani. <laughs> Onun için kenardaki sofraları tercih ederler. Ama biz misafiriz, bir de belki bir şeyimizden olduğundan dolayı biz sofrasına oturduk. üç dört kişiyiz, bir de Doktor Kudret abi vardı. Ee, ben de bir şeyler götürdüm Hoca Efendi'ye. Şimdi Hoca Efendi bir şey demiyor. Fakat benim kafam çok dalgın. Çantam gitti, pasaportum, bütün evraklarım, kartlarım, aklınıza gelen her şey çantada, havaalanında kaybetti Yusuf abi rahmetli. Bir şey de diyemiyorum. Duymadım. Doktor abi dedi ki sana söylüyor dedi. Ben buyurun efendim dedim. Bu kete çok güzel olmuş. Bunu kim yaptı dedi. Bilmiyorum dedim ben. Nasıl bilmiyorsun dedi Hoca Efendi. Sen getirmişsin dedi. Bakın bu çok önemli. Nasıl bilmiyorsun? Sen getirmişsin. Yani Hoca Efendi'nin önüne bir şey konmuş ama bu nereden gelmiş?
Hadiselerin ters akışı, bir kısım muarızların karşınıza çıkması sizi katiyen yıldırmasın. Bu dava hep böyle başlamış, hep böyle devam etmiştir. Sıkıntının en büyüğünü, ızdırabın en büyüğünü Allah'ın en sevdiği kimseler başta çekmişlerdir. Sizin de bu türlü sıkıntılara maruz kalmanız muhtemeldir. Ama her yerde bir ocak tüttürünüz. Onu Muhammedi ruhla tüttürünüz. Onu Kur'ani ruhla tüttürünüz. Onu Allah'ın rızası ve hoşnutu etrafında tüttürünüz. Ve içinizden bozulmamaya dikkat ediniz. İnna Allaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Siz içinizde değişikliğe uğramadıktan sonra Allah size verdiği bu nimetleri değiştirip bu durumu bozmayacaktır.
Hoca Efendi İzmir hayatında, İstanbul hayatında belli bir noktadan sonra, yani şöyle yatsı namazının farzını kıldıktan sonra Hoca Efendi kalkar. Ayrılmak isteyen, yani izin isteyen veya çok önemli bir mevzu görüşmek isteyen hemen ayaküstü Hoca Efendi odasına girmeden durumunu arz eder, neyse istişaresini yapar, gider. Hoca Efendi ondan sonra teheccüde kadar kimseyle görüşmez yani. Kapısı kapalıdır. Yani oralara gittiniz gördünüz mü bilmiyorum. Küçük böyle şey, kapısı kapandığında o bölümün içeride gene bir oda var, bir küçük salonumsu bir şey var, bir lavabo var. Küçücük bir buçuk metrekare bir mutfak var falan ama oraya girilmez. Yine iki bin üç iki bin beş yıllarından bahsediyorum.
Hoca Efendi işte e, sahur, daha doğrusu nöbetçiler oluyordu. Sırayla herkes dua nöbetinde kalıyor. Misafirler de buna dahil. Sahur vakti geldiğinde sofralar seriliyor, işte zeytin, peynir vesaire böyle basit şeylerle e, sahur yapılıyor. Daha sonra namaz kılınıyor, sabah namazı. Ondan sonra hafif bir ara abdest verme falan. Hoca Efendi belki bir iki kelam ediyorsa yanında bulunanlarla kalkmayan birkaç kişiyle. Sonra e, hatim okunuyordu Hoca Efendi'nin yanında, huzurunda insanlar hatim okuyordu. Ondan sonra e, o bittikten sonra Hoca Efendi misafirler istirahat edebilir diyordu. Misafirler çıkıyordu, kalan talebeleriyle Hoca Efendi ders okumaya başlıyor. Şimdi bakın saat üç diyelim, üçte başlayan bir performans. Efendim ne zamana kadar? on bire kadar filan o günün şahı. Daha sonra saat değişti, sekiz buçuk on iki arası filan oldu. Hoca Efendi fasılasız orada ders yapıyordu. Yani şekerli bir insan, yani bunu hiç unutmamak lazım. Şeker hastası bir insan bunu yapıyor. Ondan sonra birazcık bir istirahat, öğlen namazı, ama öğlen namazı biraz ertelenmiş vaziyette. Yani ikindiye diyelim bir saat kala filan yani. Ondan sonra öğlen namazı kılınıyordu, yine bir şeyler okunuyordu ve sonra ikindi oluyordu. Bir zaman böyle, hep böyle gitti. Daha sonra bu format değişikliğe uğradı. Hoca Efendi'nin o ibadet anlayışı, ibadet yaptığı, yaptığı dualar vesaire, bunlar tabii herkes buna vakıf değil. Ancak Hoca Efendi teheccüd namazı nafile bir namaz biliyorsunuz. Yalnız kılınması lazım. Böyle diyordu. Ve kimseyi almıyordu. Bizim doktor Kudret abi, Allah selamet versin, çok o noktada girişkendir abi. Şimdi Hoca Efendi'nin kapısının, kapı kapalı odasının kapısı, koridor. Ama Hoca Efendi'nin kapısının oraya gidiyor, kapı kapalıyken namaza duruyor. Fakat Hoca Efendi nasılsa onun orada olduğunu hissettiğinden, ya doktor bey bu olmaz filan bir iki, neyse hocam biz razıyız diye Hoca Efendi'yi ikna edip Hoca Efendi'nin arkasında teheccüd kılma faslını başlattı, Allah razı olsun. Ondan sonra Hoca Efendi cemaatle teheccüd kılmayı kabul etti. Burada da farklı dengeler var. Hoca Efendi hiçbir zaman Diyanet camiasına ve farklı cemaatlara rağmen onlara zıt olabilecek bir şeyi ifade etmez yani. Doğru dahi olsa onu zamana bırakır. Hoca Efendi artık mushafın yüzünden okunabilir. Arkadaşlar uzun uzun kıraatlarla namaz kılsınlar diye benim yüzüme de yani bunu yayın, duyurun diye öyle bir ifadeleri olmuştu. Daha sonra da alıştık. Şimdi de bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah örnek olması açısından evvelki sene Ramazan'da on bir buçuk defa hatim yaptım. Geçen sene de on iki buçuk hatim yaptım. Demek ki olabiliyor.
Prensibim de şu. Ya bu sene ayağım tutuyor, dizlerim tutuyor, gözlerim görüyor. Bakın bir şey yapmak için ne kadar çok şey ihtiyacınız var değil mi? Ayakta duruyor biliyorsunuz, uykusuzluk vesaire. Ya bu sene son, ya bugünüm son, yarınım yok diyerek Hoca Efendi'den esinlenerek, Hoca Efendi'yi taklit ederek, Allah ebeden razı olsun, böyle bir yol tutturduk. Şimdi Ramazan geliyor, bu sene bunu yapabileceğiz mi bilmiyorum ama biraz zor görünüyor artık. Gözlerim çünkü görmüyor.
İçten bozulmamaya çalışınız. Dünya maksadınız olmasın. Fani ve zail şeylere dilbeste olmayınız. Allah en büyük hedefiniz olsun. Hazreti Muhammed'in hoşnutluğu gayeniz olsun. Ölüm en tatlı ümniye ve idealiniz olsun. Allah yolunda ölüm en tatlı ümniye ve idealiniz olsun. Ve bu mevzuda durmadan yürüyünüz. Dünyanın tozuna, toprağına eteklerinizi bulaştırmayınız. Sadece bu millet için, bu vatan için, onun insanın kalbinin iman heyecanlarıyla coşması için hizmet edin. Ve bu mevzuda yılmayın. Birlerinizi Allah bin edecektir. Unutmayınız, böyle yapmakla siz peygamberlik davasında peygamberlerin yolunda gidiyorsunuz. Hiçbir veli, hiçbir postnişin, hiçbir mağaranişin, hiçbir hak dostu siz bu hizmeti, bu aşk, bu heyecan ve bu ihlasla devam ettirdiğiniz sürece sizin topuğunuza ulaşamayacaktır. Siz ayrı bir kuşakta, ayrı bir kutupta bir başka velayeti temsil ediyorsunuz. Siz bize yeniden bir sahabi veliliğinden mesajlar getiriyorsunuz. Siz sahabi veliliğini temsil ediyorsunuz.